Sarpi, bir tarafı Sarp. Tabii o bölünmüşlük, parçalanmış orada da gerçekleşti. Aileler ayrıldı, anne baba ayrıldı, kardeşler ayrıldı. Tabii oraya, oradaki arkadaşlarla, ailelerle görüşmek yasaktı. Bırakın konuşmayı, bakmanın bile yasak olduğu bir dönemlerde insanlar acılarını, sevgilerini, tebessümlerini, düğünlerini paylaşamaz oldular. Ve bir yaz günüydü. Helimişi Hasani, ar yazi t̆u ǩonas na vogni yamo, mevanç̌i noderis do tamo tamo, bozopek noderis ibirt̆es yamo, eǩomsǩa mot̆u endras heyamo. Ragani rasǩanapt̆u yamo sesiten, tempo dokaçamt̆es teli bergiten, kimi sari yazma, kimi xasaten, nodginan ǩonas da ibirt̆es yamo. Ç̌umende limçişi ǩoma vakti, var oxovotzoni mekulu vakti, ǩali kogelodgu yazis mjorakti, emu şkule çkar va vogni yamo, heyamo, Kazimi cumaçkimi. Efendim, hepinize teşekkür ediyorum. Kazım'ın sevgisini sizlere kokusuyla beraber dağıtıyorum. Şiirler duygularımızı anlatır. Romansa olayları anlatır. Kazım'ın anısına geldik buraya. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Dümende ve baş hatlarında insanları vardır ki bunlar uzun, eğri burunlu, konuşmayı şehvetle yapan insanlar ki sırtı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğin zaferi için hiç kimseden hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilen Karadeniz insanı merhaba. Dünyada savaşlar bitmiş, sınırlar çizilmiş, hatta ülkeler ikiye ayrılmış, yetmedi şehirler ayrılmış, hatta yetmemiş kasabalar ve köyler ayrılmış. Yani iki kutuplu bir dünya olmuş.
Kuzeydoğu Hopa'da Sarp diye bir köyümüz var.
Muço gitzvat, dido xeleberi vore akale, dido ti guri cadineri vore. Ama irri ognas deyi, irri daha kolay ognas deyi Turkuli visinapare. Şimdi tabii bugün e, bizim için kara bir gün. Ama biz kara günlerde de dayanışmayı, biz kara günlerde de ümidi büyütmeyi bilen insanlarız. Öyle değil midir? Bir yakınımızı kaybettiğimizde o cenazeye ağlayarak gideriz. Ama o cenazede sevdiklerimizle dayanışmanın mutluluğunu da yaşarız. Evet, Kazım aramızda değil. Hayır, Kazım aramızda. Eğer biz burada bugün onun için buluşuyorsak, Kazım sonsuza dek aramızda, Kazım ölümsüz, Kazım ölümsüzlüğü kucaklamış. Çok güzel şeyler duyuyorum sevgili başkandan. Yani Vitze'ye, dilimize, kültürümüze, denizimize, deremize, dağımıza sahip çıkmamız en az Kazım'ın bize bıraktığı onurlu miras kadar kıymetli. Festivale ilişkin bazı önerilerim olacak. Bizim Lazların milli sporları var. Belki festivalde görürsünüz. Buradan izah etmeyeyim, açıklamayayım. Kazım bu topluluğu, buradaki etkinliği, özellikle bu koroyu duysaydı çok mutlu olurdu. Biz de çok mutluyuz. Şahsen ben de çok mutluyum. Fındıklılı kadınların oluşturduğu bu koroyu dinlemekten. Bir tek ben değil aslında, birçok arkadaşım bana bak böyle bir koro var diyor. Dolayısıyla dostların arasında olmaktan dolayı, Kazım'ı yaşatıyor olmanızdan dolayı çok mutluyum.
Kendi emekleriyle bunları yapıyorlar. Bence yaptıkları Kazım'ın açtığı yolda yine dünyaya ve ülkemizin birçok bölgesine Kazım'ın ışığında yayılıyor, meci büyüyor yani.
Ve hepinize bir e, hazırlamakta olduğumuz bir olaya e, anlatıp çağrı yapacağım. Biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında seçildik ve hemen ne yaptık? Viçefest dedik. Belediyecilik sadece yol, su, ele, yani su yolu yapmak değil, asfaltı düzeltmek değil dedik. Kültürümüzü, sanatımızı, geleneklerimizi geleceğe taşımaktır dedik ve Viçefest'i yaptık. Beş gün boyunca Fındıklı yirmi yıl aradan sonra Yeşil Altın Gümüş Deniz Festivali'ni yapmıştı. Salgın bizi ayrı düşürdü. Şimdi e, dostlarımızla ve emek veren arkadaşlarımızla yürütme kuruluyla geçen dönemdeki Kadın Meclisimizde, Gençlik Meclisimizde toplantılar yaptık ve bir düzenleme kurulu oluşturduk. Viçefest bir Ağustos bir Eylül arasında tam bir ay arkadaşlar. Nasıl bir ay? Bu düzenleme kuruluna da şimdiden teşekkür edeceğim. Benim üstümdeki yükü aldı, aldılar. Olması gerekeni, biz diyoruz ki sözün, yetkinin, kararın Fındıklı halkında olduğu bir ilçe yaratacaksak, yapmış olduğumuz bütün çalışmaların hepsini Meci kültürüyle ortak akılla yapacağız ve bu anlamda oluşturulan düzenleme kurulu benim üstümdeki yükü de aldılar ve kendilerinden tek şey istedim. Ben eğer görev verirseniz bir ay boyunca güvenlik olarak görev almak istiyorum dedim bu etkinliklerde. Geri kalan bütün etkinliklerin siyasal, politik ve tüm sorumluluğu size ait dedim. Arkadaşlar herhalde bu sorumluluğu üstlenecekler. Ee, bir Ağustos veya iki Ağustos tarihinde Aydın Boysan Fikir ve proje yarışması kapsamında Sınırları Kaldırmak Kavuşma adında Mimarlar, Mimarlar Odası'nın on üç şubesiyle birlikte Fındıklı Belediyesi ile yapmış olduğumuz bir etkinlik. Ee, bu süreçte birinci etkinliği gerek söyleşi, gerek panel ve gerek denizin dağın, dağla buluşması sonra müzikten rahatsız olur ama Kazım yattığı yerde günün her saatinde dünyaya müzik yağıyor. Bunun için ona çok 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 teşekkür ediyorum. Coşkulu bir alkış yapalım. Selam gönderelim Kazım'a. Bir teşekkürü de benim aslında çok az emeğim olan kadın korosuna. Kendileri bana diyorlar ki çok emek ver.
Alepe da alepe ozul ma Türkçe vamiçkin mala Lazuri masinapendo Lazuri gitsvaminon arjurnena birinci napkaminon ya çok teşekkür utsva başkani Ercümentis am დღაშენი კაზიმი ჩქუნის ნაგობიშინამთ.
Kazimi xvala xopაში, xvala ლაზეფეში კოჩი ვარტუ. ჰია ჩქუნი არკადაშობაში, ჩქუნი მენგრელური კულტურაში დო ბირაფაში დიდო ოროფელი კოჩიტუ. კოჩი მთელ ორას ოროფაშენი დო არკადაშობაშენი იბირტუ დო ისინაფტუ. სქიდალა მუშითი ჰეშოტუ. ამ გზას ვორტამინონ მთელი, ამ გზას იდაუნონ ბერეფე ჩქუნიქ. დო ნენა ჩქუნი დო კულტურა ლაზური ვაღურას. კაზიმისი გზას ვიდათნა ლაზური ოსინაფუთნა დო ვიბირათ დო ვიხორუნათ, ჰეა გზა გირდას.
Oldu hayli zamanlar, görmedim, görmedim sevduğumu. Oldu hayli zamanlar, oldu hayli zamanlar, görmedim, görmedim sevduğumu.